Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Tüm nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa Pamukova domuz avcılığı olarak bugün Nallıhan Andız Devlet Avları'na gidiyoruz. Komutanımızın daveti üzerine. Tüm avcılara güzel avlar, güzel estanteneler diliyorum. Bugün baklava, sucuk, lokum yok. İstediği, istediği kadar atabilir isteyen. Resul hariç. Sen hariç lan. Kapat.
Başkanım hayırlı yolculuk.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar olsun. Herkese kazasız belasız avlar rastgele.
Ne yazma?
Ekmekle.
yirmi tane ekmek var.
Yiyeceğiz de öğlenle ne yiyeceğiz?
Çek çek. Ee, ne yiyeceğiz? Tamam yiyeceğim, tamam devam.
yirmi tane ekmek aldım.
Semaver delikmiş de kara çaydanlık buldum baksana. Mecbur bununla yap.
Doğan abi bura kapanmış ya.
Niye?
Ağaçlardan.
Bayağı şey yapmış ha.
Çıplaktı.
Abi şimdi.
Oğlum daha karanlık ondan.
Bak bak hala kaynıyor.
Evet.
Namussuz ya.
Yaprak dökülmemiş.
Ama bu domuz aşağı inmiş.
Hadi bismillah. Gel.
İpleri var.
Gel.
Çözme, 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 çözme.
İplerle mi gidelim? Hayır. Nerede salon başı? Şu. Gel. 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 Hadi. Hadi gel. Hadi. Lan geri mi döndü?
He?
Oğlum burada attım. Nereye gitti lan? Yukarı gitti, yukarı.
Bekle, bekle. Bekle.
Gel buraya. Gel buraya. Yavrum benim be. Helal.
Dua durmadım.
Helal.
Bülent Özcan.
Dua et vurmadım, dua et.
Bir de geldi.
Hadi Rasim Ali.
Güzel bir domuz oldu.